Yani Allah'a itimatta tırtılız, şeytana ittibada kartalız. Ejderhaya omuz atmayı yeltenen adam, aynı ejderhanın duvardaki gölgesini görünce korkudan kalp sektesine uğruyor. 3, 4, 5, hep aynı soru ve hep aynı cevap. Bir adam düşünün. Sahrada kendisine yaklaşan aslandan korkmuyor. Salt böyle bakarsanız bu adama cesur diyebilirsiniz. Ama aynı adam karşılaştığı bir kuzudan korkup bayılsa o zaman iş değişir. Demek ki dersiniz bu adamın aslandan korkmaması cesaretinden değil sarsaklığındanmış. İnsan da işte Allah'ın kendisine mücerret bir gerdanlık olarak taktığı bu duyguları doğru mahfillere ithaf edemezse sarsaklaşır. Doğru ithaf mı dedik? Hani nerede, kimde, hak getire? Bu sarsaklık biz insan cinsi arasında bir saksağan gibi az mı ötüp durur? Tuhaf ama gerçek değil mi? İnsan gerçekten korkulacak şeylerden korkmaz da korkulmayacak nice şeylerden korkar. Mesela Allah daha ruhlarımız bile yaratılmamışken bütün rızıkları taksim etmedi mi? Etti. Her bir insana bu taksimattan ne ayırmışsa bu rızık o insanı mutlaka dünyadayken bulacak mı? Bulacak. Bu taksimatın kefili bizzat taksimatı yapan olarak Allah değil mi? Evet, Allah. Şimdi bu soruları tek tek her bir Müslümana sorsanız alacağınız cevaplar mutlaka bunlar değil midir? Evet, bunlardır. Ama böyleyken söyleyin. Fakir olmaktan ya da fakir kalmaktan ya da bu fakirlik sebebiyle insanlar nezdinde mahcup duruma düşmekten korkan Müslümanların sayısı az mıdır? Ne azı, hem de ne çoktur. Az olan fakirlikten korkmayanlardır. Hem de bunlar azın azı kadardır. Öyleyse bunun manası bir de şudur. Müslümanların çoğunu şeytan fakirlikle korkutmuştur. Korkutabilmiştir. Böylece tongaya getirebilmiştir. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ya'murukum bil fahşa. Şeytan sizi fakirlikle korkutup çirkin çirkin şeylere teşvik eder. Yani şeytan Müslümanların çoğunu kuzuyla karşılaştırmak suretiyle korkutmuş ve bayıltmıştır. Ve bu yolla aslanlara da yem olmak kıvamına getirmiştir. Zira fakirlik kuzusundan ötürü korkup bayılan aynı Müslümanlara bir bakın. Allah'tan mahrum kalmak aslanından hiç korkup telaşa düşüyorlar mı? Allah'ın rızasını kazanamamanın aslanı, nefsin tuzaklarına düşüp parça parça olmanın aslanı, Dünyaya dalıp ahireti unutmanın aslanı. Yani bakın işte bir sürü aslan sahrada gözüktü ve bize doğru geliyorlar. İçimizde hiç irkilen, fakirlik kuzusundan korktuğu kadar bu aslanlardan korkan kimse görüyor musunuz? Şeytan fakirlikten korkun ve parayı bulmak için her haltı yiyin deyince eyvallah baba sultan deyip ona uyuyoruz. Ama Allah benden ayrı düşmekten korkun, şeytanın sizi fakirlikle aldatmasına aldanmayın deyince telaşa mahal yok, rahat olalım deyip dikkate almıyoruz. Olan bu. Ben vaziyeti acı lisanla heceliyorum. Siz söyleyin. Olan bu değil midir? Adam haram olan, en azından helal olduğu kesin olmayan yoldan rızık kovalıyor. Niye buna tevessül ettiği sorulunca da ne yapayım çoluk çocuğum aç mı kalsın diyor. Aslında çoluk çocuk da bir bahane. Bir velinin başından geçmiş böyle bir hadise var. İşini sorguladığı kişi çoluk çocuğunu öne sürmüş. İşte veli bu adamı herkese göstererek demiş ki şu adamın ettiği lafa bakın hele. Allah'a isyan ettiği vakit çoluk çocuğunun rızkı veriliyor ama itaat ettiği zaman verilmiyormuş. Veli tabi bu, böyle insanlara kolpa yapamazsınız. Demek yeri gelmiş ki aynı adamı menfi bir örneklik olarak hedef tutup bu defa çevredekilere ve dahi bizlere de seslenmiş. Böylesi çoluk çocuk sahiplerine uymayınız. Böyle demiş yani. Ve eklemiş. Baksanıza, Allah'a uymak noktasında kime sitem edilse çocuklarımı düşünüyorum deyip kenara çekiliveriyor. Aslında hep bahane. İnsan öyle bir mahluk ki çoluk çocuğunu bile nefsinin kalkanı olarak kullanır. Farkında olarak ya da olmayarak. Ama kullanır. Tabi sen ben yeriz, yutarız. Hatta kendi kendimize de yedirir, yuttururuz belki ama veliler yemez. Mezkür veli de yememiş işte. Demek lüzumu doğmuş ki adamı da başkalarına hisse çıkarmak için paylamış. Biz de hisseleniyoruz işte. Hisselenebiliyoruz çünkü o veli hınç için değil, hakikatin hatırı için paylamış o adamı. Çünkü veliler hakikate malikler. Kur'an'a, sünnete, Allah ile kul arasındaki gerçek nispetin sırrına vakıflar. Allah'ın öz kelamıyla dediği şeyin yalnız zahirine değil, batınına da vakıflar. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar. Ummadığı yerden rızkını gönderir yani. Allah böyle derken biz Allah'a itimat etmiyoruz da şeytanın vesvesesine ittiba ediyoruz. Yani dünyadan, dünyalık yokluğundan korkup Allah'tan uzaklaşıyoruz.
Uzaklaşacak işlerin içine dalıyoruz. Yani Allah'a itimatta tırtılız, şeytana ittibada kartalız. Allah'a itimatımız tırtılların aksiyonu kadar. Şeytana ittibamız kartalların aksiyonu kadar. Oysa tersi olmalıydı değil mi? Tuhaflık dediğim de bu. İnsan asıl korkması gerekenlerden korkmuyor da korkmaması gerekenlerden korkuyor. Ejderhaya omuz atmayı yeltenen adam aynı ejderhanın duvardaki gölgesini görünce korkudan kalp sektesine uğruyor. Bu ne menem bir tuhaflıktır. İçselleştirilmiş bir tuhaflık. Hepimiz bu tuhaflığa gırtlağımıza kadar gömülmüşüz ama ıslık çalıp tavana bakıyoruz. Her şey normalmiş gibi davranıyoruz. Manevi perişanlığımızın farkında olmak bile işimize gelmiyor. Başka bir veli var. Bir süre bir caminin kuytusunda takılan başka bir veli. İbadet, fikir, zikir, taat. Tabi şimdiki gibi camilerde mesai bitti, yapı paydos, haydin dışarı denilmeyen zamanlar. Ama caminin bir imamı, görevlisi de var gene. Veli her gün ve her daim camide gördükçe bu görevli, senin maişetin nasıldır, sen ne yer içersin diye sual ediyor. Belki kötü niyetli de değil yani. Hatta belli ki kötü niyetli değil. Hani aç ise belki ona bir şeyler getirecek. Ama veli bu suali ilk ettiğinde o cami görevlisine Allah kerimdir diye cevap veriyor. Tabi bu cami imamını tatmin etmeyen bir cevap. İkinci gün aynı vaka. Maişetin nasıldır? Allah kerimdir. 3, 4, 5 hep aynı soru ve hep aynı cevap. En nihayet aynı veli aynı suali bu defa bir Yahudidir diye cevaplamaya başlıyor. Maişetimin kaynağı bir Yahudidir. Her akşam bana bir Yahudi gelir, yemeğimi getirir. Cami imamı da bu defa bu cevaba o zaman sıkıntı yok diye karşılık verir. Ama işte bu defa veli kızıyor ona. Yahu diyor, sen ne biçim bir Müslümansın? Nasıl geçindiğimi her sorduğunda Allah kerimdir demem seni bir türlü itminana erdirmedi de Yahudinin biri yemek getiriyor deyince bir anda mutmain oldun. Yok mu sen de bir Yahudi'ye gösterdiğin itimat kadar Rezzak ve Kerim olan Allah'a gösterilecek itimat? Velinin halleri ile imamın vaziyeti belki uçlardan bir örneklik sunuyor bize. Gene de çok şey söylüyor. Ama tam da kitabın ortasından ve halimizi tam isabetleyecek bir sistem halinde şunu da alnımıza çakılası ve kendi kendimize söylenesi bir döviz halinde mahyalaştırmıyor mu? Yahu söyleyin, bizler nasıl Müslümanız?